Abi çok güzel.
Ay harbiden. Aa bakın burger. Ay harbiden turistiz şu an.
Lik verin.
Turist olduğumuz o kadar belli ki bu arada.
Gelin de bir şeyler diyelim. Hele ben Kanada bar şey, bardı.
Selam.
Kanada neyi neyi ayol bu?
Ben bir Kanada bardağıyım.
Resmen turistiz şu an.
Çıkmıyorsun kamerada bu arada gerçekten.
Peki ben şeyim şu an afacan çocuk.
Ay ablamın elindeki kıyafetini çok beğendim.
Allah kahretsin.
Mouth.
Ay bize kucaklaşıyor tövbe bismillah.
Mert.
Ne?
<laughs>
Kafayı bulmuş abi.
Duyacak, anlayacak.
Bir
Ambulans mı bu?
olay.
<laughs> Yeah. Abi gerçekten tabii şey, Türkiye'den gelmişsin ama Kanada şapkasıyla İtalya'ya gelmişsin.
Ay şapkan olay. Harbiden Canadian gözüküyorum.
Mükemmel. Şehrin ortasında. Ay. Burası bir de şehrin ortası, işin tuhaf tarafı.
Aa bu hanımefendi çok hoş diyor.
Ne var bakalım.
Aa.
Oo. Çok güzel.
Hocam şu karşıki bina çok güzel. Adalet Sarayı gibi bir şey mi acaba o?
Vay. Şuradan şöyle çekelim.
Ben videoyu alıyorum.
Labirent. Ay hocam demir
Tabii ki İtalyanca.
Benim çeksene kanka. Bak şöyle.
Bir dakika, şunu iki dakika hemen şey yapayım.
Fotoğraf kalitesi gerçekten çok çirkin bu. <laughs> Samsun'uma geri dönmek istiyorum.
Şu an, şu an Tuana'yla şeyi sorguluyoruz. Bak hadi anlat bakayım. Bak buradaki insanlar iki tip insandan oluşuyor. Sen de destek at arada bana. Bakın birincisi kekolar ama gerçekten keko. Şimdi şey de, diyen insan olmaz umarım. Keko ne demek? İnsanları sınıflandırma. Çünkü gerçekten ya hani çekemiyorum ama hani aha, yani elli kuruş ver lan bilmem ne diyen tripler gibi.
İnsanları kategorilerine göre ayırma.
Gerçi şu an bu ekonomide iki lira oldu gerçi o ama.
Bir şey diyeceğim. elli bir şey diyeceğim. elli kuruş şey artık çok çocuk işi kaldı. Hani bunların yanında.
Evet.
Burası çok kötü çünkü şu an.
Yani o triplerden daha beter buradaki insanlar. Çünkü şey yani mesela biz Türkiye'de bakıyorsun diyorsun ki hani bunun keko gibi ama emin değilsin mesela. Burada direkt keko. Yani olay o. Hani yüzünden direkt diyorsan bu keko. Gerçekten hani keko şey değil, kötü giyinen anlamda demiyorum. Yani bildiğimiz yan kesişi tribinde tuhaf böyle burada öbek öbek oturmakta şuradan çekebilir miyim?
Şu şuradaki grup.
Böyle her an bıçaklanabilirsiniz yani.
Şuradaki grup çok şey yapmıyor. <laughs> Gerildim.
Çekme.
Evet evet evet. Çektim çok fazla, evet. Ee, yani burada böyle öbek öbek insanlar var, hiçbir şey yapmıyorlar. Hatta Tuana bunda da çok mantıklı geldi. Yani oturmuyorlar da. Böyle köşelerde oturuyorlar. O şey oturuyor diyorum.
Ayakta duruyorlar abi.
Köşelerde ayaktalar ve bekle sadece ayaktalar. Bakın hırlıyor birileri.
Hani biz olsak şey deriz. Ulan bir yere oturalım da bir şey yiyelim. Kahve içelim falan.
Evet.
Çay iç hani paran yoksa.
Ve burada ayaktalar ve çok gürültülü gerçekten, hani Sicilya'da
Bana bir çevirir misin? İki cümle söyle. Ee, arkadaşlar I Q seviyem düştü <laughs> gerçekten. Ortam çok kötü. Bağıra çağıra İtalyanca konuşuyorlar ve
ne biliyor musun ortam?
biraz psikolojim bozuldu.
Ortaokul, ortaokul altı ve yedinci sınıf ergenlik.
<laughs> Gülsüm Sami.
Evet tabii zaten o tam,
Gülsüm Sami. Ama Gülsüm Sami'nin çok daha kötüsü <laughs> hani.
evet ve herkes öyle. Hani sistemde olmayan da var ama burada böyle şey altı ve yedinci sınıf karması olmuş.
Evet, herkes öyle. Evet.
Bu tam o ergenlik o şey geçişleri.
Hani on on iki kız mesela ayakta duruyor.
<clears throat>
Hepsi işte farklı farklı giyinmiş. Sadece ayakta duruyorlar böyle. Put gibi <laughs> ayakta duruyorlar sadece.
Evet. Yani İta- şey ya, İtalya, Sicilya falan böyle şey bekliyorsun herhalde, tıkınıyorlar.
A- aynen değil mi?
Kafede oturuyor.
Bir yerleri geziyorlar falan.
Herkes ayakta. Bir şey belki özel bir gündür diyeceğim de yani <coughs> şey on kere gelmiş arkadaş.
Değil abi. Buranın genel havası bu bence. Evet.
Ge- genel havası bu.
Burası bu şekilde.
Evet. Azizim siz bilmezsiniz. Buralar böyle oluyor. Ben de şey ojemi sokar gibi bu ne ya? Yani bir de ben şey diyeceğim. Kızlar o kadar süslü ki o kadar süslü ki bilmiyorum görebiliyor musun ama herkes etekli, şortlu böyle bir de ama herkes bak gerçekten ben böyle eşofmanlı bir şey giydim üzerime.
O kadar.
Bomber falan giydim. Şey sanıyorum kendimi. Aa güzel yaptım. O sırada bir de şey değil mesela. Bir şey kırıyorlar.
Çocuğu bile manyak buranın gerçekten.
Hakikaten ya. <laughs> Gerçekten. Bak arkada gidiyor mesela bazıları. Hani
Ben Samsun'a geri dönmek <laughs> istiyorum.
<laughs>
Ben Çarşamba köyüne geri dönmek istiyorum.
Mesela şey değil. Hani ee, şey yapmaya çalışmıyorum burada. Özensiz, özenli demiyorum. Bildiğimiz özenli sportif giyinen de yok. Sportif giyinen yok. Hani paspas sportif yok. Şık sportif yok.
Biz şu an burada köylüyüz gerçekten.
Evet yani direkt sportif diye bir şey yok burada bu memlekette. Ha, sportif ne var?
Mert aramış.
Erkeklerin erkeklerin e, eşofman üstleri var sportif. O da biraz keko şey bilirsiniz. İki tip insan var. Biri kekolar. Sportif dediğim şu şey. Eşofman üstü giyenler. Altı normal pantolon falan o tripler. E, kızlar ise genelde etekli e, ve böyleler.
Bir şey diyeceğim. Allah.
Ciao a tutti. Tamam, çok iğrenç, sesime çok kötü oldu şu an.
Bak. Dur bir şey göstereyim.
Neresi?
Ulan bu şey.
Ha, iddia mı? İddia gibi bir şey.
Ha ha.
Oha, nasıl da oynuyorlar, çok güzel.
İddia bu.
Hani kıraathane tribi olur ya, onun benzeri.
Okey, dayıların iddiasına geldik şu an.
Evet, bu arada kahvaltımız şu. Kızarmış bu hazır ekmekler olur ya.
Cheddar peyniri bulduk zorla.
Bir tane, evet, rezalet ya.
Ben çay buldum ama çok mutluyum. Çok rahatım şu anda.
Ya ben evden bir sürü şey getirdim aslında, çay kahve falan ama dedim ki şimdi geldik adettendir böyle iki gram, cidden bu arada bu kadar kahve yaptım ama evet.
Espresso. Bir de bir şey diyeceğim. Yani yumurta, zeytin, peynir kesinlikle yok. Hani full tatlı yiyorlar. Her yerden kruvasan, çörek, tatlı, şekerli ekmek falan çıkıyor.
Ama bir şey diyeceğim, o zaten belliydi. Çünkü İtalya'da meşhur olan o
Ne bileyim, benim bir ümidim vardı yine de ya.
şey, kahvaltıda tatlı yenir. Yani kahvaltı tatlı oluyor onda.
Ne alaka ya, ne alaka?
Öyle ama. Baksanıza şu o kadar güzel ki bu arada kamerada belki çok... Aa, kilise çanı çalıyor.
Kilise çanı çalıyor bu arada, sabah ezanı okunuyor arkadaşlar.
Hadi artık. Ne hadisi şerefiniz yok, bir şeyiniz mübarek olsun.
Neydi lan?
<laughs> Unuttum.
Hayırlı pazarlar.
Heh.
Bugün pazar ayinine gideceğiz inşallah.
Evet, ay evet evet. Allah nasip ederse gideceğiz arkadaşlar.
Bir şey diyeyim, onun saati ne zamandır ki? Şimdiyse gidelim daha hazırlanıp.
Sabah değil be.
Ne zaman oluyor ki?
Öğlen falan da olur. Benim bildiğim spesifik saat yok. İnsanlar buluştuklarında yapar herhalde ya. Ne bileyim ben git ben gittiğimde abuk sabuk bir saatti yani.
Gidelim ya.
Çok da takmamış. Bildiğimiz şey bakın. Ee, böyle meşhur caddeler vardır ya her şehrin. Öyle bir yer yani alakası. Bakın şurada bir tane bayrak var. Europe bayrağı var. E, Italy bayrağı falan var. Sanırım o şey konsolosluk mu ne artık?
Kayra şey, Roma'ya gider miyiz biz? Gidemeyiz değil mi?
Hayır ayol, ne Roma'sı?
Çok uzak değil mi?
Yuh.
Ay biz, biz Sicilya'dayız. Ben geri zekalıyım gerçekten.
Estağfurullah Mehmet Şef Danilo R P'si yapayım sana şimdi.
Danilo, tebrik ediyorum.
Estağfurullah şef, estağfurullah.
Yani beni bütün Türkiye'ye...
<laughs>
Estağfurullah, estağfurullah.
Da burada ama o kadar şey ki yani akşamları ürkünç ki.
dokuz onda sokaklar ağzına kadar doluydu yani.
Evet, çok güneş yakın. Bakın burada böyle bina var. Şurada şu var. Şuradaki bina çok güzel. Ne olduğunu anlamadım ama çok güzel. Bu arada tavanımız çok güzel. Bayağı güzel. Ama çok şey geliyor bu balkon bana. Düşecekmişim gibi geliyor her an. Niye bilmiyorum. Neyse biz kahvaltımızı edelim arkadaşlar. Bye bye. Ne unuttun?
Kız çok şey oldu.
Ne unuttun ya?
Pasaport cüzdan aşı sertifikamı unuttum.
Nereden unuttun?
Masanın üstünde almamışım galiba.
Ya Allah. İyi de pasaport.
Ya.
Pasaport bizde değildi ki.
Pasaport cüzdanı cüzdanı ayrı.
Evet, Sicilya'nın şey farklı bayrağı var. Evet.
Tiyatroymuş. Tiyatro yazıyor.
Aa, evet.
Şurası bak. on ikinci tiyatro benim bildiğim.
Evet. Evet.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed?
Opera. Opera. Aa, evet bak.
How I really don't care if you are here or if you don't stay.
Bak. Gi- girdik biliyorsun.
Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Çok güzel ya. O kadar güzel
Ki. O kadar güzel ki. Yani gerçekten o kadar. Tam buradan güneş doğuyor bir de. Bak tam buradan. Çok güzel. Her yer mum kokuyor bu arada. Yaktıkları için. Çok güzel var ya, çok güzel. Hocam şurada şifre. Evet hocam.
To disagree for this one last time.
Ay hocam, ben videoyu başlatmamışım.
Yeni başla.
Evet. Risotto, fungili, mantarlı. Sevdi. Herkes sevdi arkadaşlar. Altan dışında.
Evet sevdik sevdik.
Evet, iyi bari. Altan beğenmedi. Altan. Al dente makarna. Bu ikisi aynı. Şu ikisi aynı. Bu seafoodlu. Bu ikisi aynı. Risottolu. Ee, bu işte mantar. Yeşil soğanlı bir şeyler var. Şu tarz bir şey. İkinci kez ben çok alınacak bir şey değil ama güzel. Makarnalar al dente. O yüzden biraz sert makarnalar. Ama ben normalde bir tık böyle lapa sevmeme rağmen hoşuma gitti yani makarna. O yüzden o kadar bence sıkıntı değil. Öyle. Çok güzel bu arada mekan.
I don't care about much at all here in this small town. 'Cause